Arkadaşlar Odessa'dan ayrılma vakti geldi. Şu anda tren istasyonundayız. Şöyle dönelim. Tren istasyonunu gösterelim şöyle. Geldik. Yarım saat sonra trenimiz var. Şimdi garaja doğru gidiyoruz. Lvov'a hareket edeceğiz. Sabah 4.30'da büyük ihtimalle Allah nasip ederse oradayız. İnşallah güzel bir yolculuk bizi bekliyordur. Bakacağız artık. Şimdi peronumuzu bulacağız. Burada peronlar biraz uzunmuş. Şimdi çekeceğim zaten peronları da yine. Bakalım peronumuzu bulalım. Trenimiz nereye gelecek?
Zaten 50-60 vagonluk bir şey herhalde. Buluruz. 22. vagonmuş bizimkisi.
50-60 vagonluk. Bizimkisi 22. vagon.
Ucu bucağı sonu görünmüyor.
Aynen. Ucu bucağı sonu yok vagonların. Gar bu şekilde. Buradan saatlere bakılıyor. Evet arkadaşlar, hostelden ayrıldık. Yani hostel çalışanları çok güler yüzlüydü. Foresto Hostel. Yani çok memnun kaldık. Yani siz de Booking'den tercih edebilirsiniz orayı. Evet, şu an görüyorsunuz burası Hindistan gibi yığıldılar, bekliyorlar. Şuraya bak. Bizim valize çok diyorduk. Şuradaki valizlere bak.
Odessa'ya götürüyorlar herhalde.
<laughs> Bütün Odessa'yı toplamışlar.
2 dakika durak da bize görelim. Biz de bir çantayla geldik, 10 çantayla geri döndük.
<laughs> Bizde de yiyecek içecek depolama yaptık biraz. 12 saat yol acıkmayalım diye. Şimdi peronumuzu bulacağız.
Abi baksana, trenin sonu görünmüyor ya.
Devam edelim. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Trenin sonu yok. Yani bayağı bir şöyle göstereyim. Yakınlaşıyorum. Sonu görünmüyor. Bayağı uzun. Şimdi oraya doğru gitmemiz gerek.
Önce peronumuzu öğrenelim.
O zaman trene geçip tekrar devam ediyoruz.
Arkadaşlar vallahi 15 dakikadır yürüyoruz. Bakar mısınız? Şey nerede kaldı?
Şeyin içine Lokomotifin içine girdi anasını satayım.
Yani geldiğimiz yer bayağı uzakta kaldı. Bir tane görevliye sorduk hangisine bineceğiz filan. O da bize burayı gösterdi. Treni biz sürecekmişiz galiba. Yani ben süreceğim treni. İnşallah Lviv'e kadar götürebilirim. Ah, trenin en başına geldik. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi trene bindik. Trenin içi bayağı sıcak. Yani herhalde pişeceğiz. Acayip sıcak var. Bir de nasıl desem yerlerde sıkıntılı yani. Bakın şimdi size göstereceğim yerleri. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yerler var sağlı sollu. Bir tane ablamız var burada. Bir tane ablamız böyle yatıyor. Bir tane abla böyle. Evet, bizim abla da böyle.
Kanka ben bunu açamam.
<laughs> İndiremedim mi?
İndiremedim ha.
Evet, vagonlar bu şekilde.
Yok kanka bir şey dedi de onu anlamadım Rusça.
Şöyle oturacak yerler var. Yalnız içerisi acayip sıcak var yani şu anda.
Bismillah.
Ama thank you.
Thank you.
Teşekkür ettik. İndiremedi Acar sağ olsun, o indirdi.
Vallahi sen indiremedin, ben sana söyleyeyim.
Acar'ın yatağı bu. Benim de yatağım bu sanırım. <laughs>
Eğer klima yoksa biz var ya. Düşünemiyorum ya. Ya şu an sanki kodesteyiz ya.
Evet arkadaşlar, gerçekten
Hücreye tıkılmış gibi hissediyorum kendimi.
bayağı sıcak yani. Bakın saç, normalde benim kaşlarım çok yoktur. Kaşlarım ıslandı yani. <laughs> O derece. Bakalım yolculuk nasıl geçecek. Hadi hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, burası da... Evet arkadaşlar, şu anda yolculuk başladı.
Yani bir saatlik diyorum. Hemen hemen ortalama 500-600 metre vagonun en sonuna kadar yürüdük. Zaten kanter içinde kaldık. Üstüne bir de klima da yok. Yani değişik.
Vallahi yani şu anda çekilir gibi değil. Bir de pencere de açılmıyor. Acil çıkış diye bir...
Ya dil bilmiyorlar ya, kurban olayım. İngilizce bir iki kelime bilin ya. Biz de bilmiyoruz bak, ben hiç. Abi bir iki kelime bilin ya. Pencereye gösteriyoruz, yukarıyı gösteriyorlar. Yukarı bakıyoruz, bir şey yok. Anlamadım.
Vallahi enteresan yani. Bir de arkadaşlar seçimlerinize dikkat edin, bilet yani vagon seçimleriniz.
Bizimkisi gariban seçim.
Hayır, biz başka çaremiz yoktu. Çünkü
Çok pahalıya geliyordu. 1800 grivni falan yapıyordu.
1800 grivniydi kalan.
O da dur bakayım ne kadar yapıyor.
Çünkü çok yoğundu. Yarın vardı. O da hostelimiz zaten öbür tarafta Lviv'de başlıyor. Burası sona eriyordu. O yüzden bunu almak zorunda kaldık. Yani bilmiyorduk.
Yani hatta 587 milyon yapıyor. Ya 600 milyon bayılacaktık sağlam bir yere.
Ya 600 lira bayılacaktık.
O da hiç gerek yok.
Kaç para bayıldık?
Neredeyse şu an ne kadar bayıldık biz? 100 lira mı? O civarda bir şey bayıldık herhalde.
100 liraya falan 100.
Yani artık katlanacağız yani 600 lira nereden baksanız bir Lviv İstanbul bilet parası.
12 saatlik yol 100 lira falan tutacak bir trenle. Yani bir şeyler yapacağız. Şu anda trende insanlar evet oturuyorlar. Ben de hanımefendi var karşımızda. Şöyle göstereyim onu da. O da yolda,
Bölme yok bu arada, onu da belirteyim.
yani bölme yok.
Hani derler ya, hayaller, hayatlar. Gerçekler bizimkisi de öyle oldu yani.
Evet. Bakalım 12 saat nasıl geçecek.
Ara ara paylaşırız.
Vlog devam ederse bilin ki sıcaktan ölmedik. <laughs> Yani o kadar fena.
Aynen aynen.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok mutsuzuz şu an.
Bu eski.
Arkadaşlar hostes ablamız bize getirdi eşyalarını. Şu şekilde göstereyim ben size. Serdik yerimizi. Şu şekilde altlı üstlü. Şu anda
Yolculuğumuzun 3. saati.
yolculuğumuzu gidiyoruz. Bir durak var burada.
Ben bir bakmaya çalışayım kanka senin yerine.
Büyük bir ihtimalle durağa geldik.
Tren hakkında düşüncelerini alalım.
Tren hakkında hiçbir şey düşünemiyorum.
İlk baştaki o sıcaklık gitti en azından.
Azıcık sıcaklık gitti de nemi kaldı.
Ki ben alışkınım değil mi Adana'da?
Arkadaşım Adanalı olduğu için o alışkın. Ben alışkın değilim yani, bayağı bir beni zorladı bu sıcak.
Bölme bölme geziyordu açık cam bulabilmek için. Neyse ki yanında birileri açtı da biraz kendine geldi orada.
Evet, birazcık hava geldi. Birazcık dinlenmek istiyorum yani, cidden yorucu oluyor.
Trenle ilgili bence çağ dışı bir tren. Yani gördüğünüz gibi zaten açık. Yanda bayan var. Böyle karşılıklı yatış pozisyondayız. Onun dışında
Çocuk geziyor. Bebek geziyor. Bebek.
Bebekler geziyor böyle durmadığı için. Bir de çocuklarla uğraşıyoruz.
Kadına bakmıyorum herhalde 2 saattir git gel git gel.
Yani kadın 2 saattir gidip geliyor. Şu koridorda şu şekilde. Yine başladı. Gidip gidip geliyor. Hiç babası ilgilendiği yok zaten. Babası hiç ilgilenmedi yani. Sürekli kadın çocukla perişan oldu yani. Bu şekilde biraz dinlenelim. Bakalım akşamüstü tekrardan şey yaparız. Bir durakta durduk şu anda. İnsanlar oluyor. Birkaç dakika bekleyecek galiba burada. Herkes sigara içmeye çıktı. Buradan şu şekilde alışveriş yapıyorlar. Bakalım 2-3 dakika hava alalım dedik. Vallahi tren öldürdü ya. Yürüyerek gitsem daha az yorulurdum herhalde. Bakalım bu durak kalabalık. Demek ki ara duraklar var bu şekilde böyle. İnsanlar burada bekliyor. Şu an burası neresi bilmiyorum tam olarak. Ama büyük bir şehir ki burada durdu yani. Burası da kalabalık. Büyük bir şehir olabilir burası da. Yola devam. Durmak yok.
It's my life.
Evet arkadaşlar, indik. Şu an Lviv'dayız. Tren durdu. Saatler 7'yi saat 4:35 şu anda. Evet. İndik. Şimdi Uber çağırıp hostele gitmemiz gerek ama hostel bu saatte bize kapıyı açar mı? Önemli olan soru o. <laughs> Şu anda <laughs> bakacağız. Artık açarlar mı, açmazlar mı? Nasıl olur? Bu şekilde göstereyim. Alt geçitten şu şekilde geçeceğiz. Uy. Düşüyordu az daha. Uykulu uykulu düşüyordu az daha.
Tam saatinde indi yalnız ha.
Tam saatinde indi.
Tam indi diyorum, uçak sanki tam saatinde geldi.
Tam saatinde indi vallahi. Ne dedilerse o. Şaşmaz. Ukrayna tren yollarını kutluyoruz. Ne dediyse o.
Diyoruz ama yani
Evet. Kötü mötüydü ama saatinde getirdi bizi. O konuda hakkını yiyemeyiz. Tuvalet.
exit, exit, exit.
Exit, exit, exit. Evet.
Bunlar bizi almazsa B planın var mı?
Hostel bizi almazsa B planım
Hani resepsiyon bekleme şeyi var mı?
<laughs> gezmek.
Sen daha önce geldin.
Şehirde. Şehirde gezeriz ya artık.
Saat 4.
Resepsiyon var da üst katta var resepsiyon. Yani orada da çantaları koyup takılmamız lazım.
Yatış yeri yok mu ya? Şöyle bekleme holünde falan.
Ha?
Yatış yeri falan yok mu? Bekleme holünde falan.
Tabii şey tüpleri var. Ne tüpleri o havalimanında olan?
Kapsülleri mi?
Kapsüller var tabii. Misafirlerini o kapsüllerde yatırıyorlar.
Kanka beklerken şöyle vurup kafayı biraz sıksa şöyle.
<laughs> Evet, tren istasyonundan şu anda çıktık. Ben size şimdi tren istasyonunun dışını göstereceğim. Dışı çok güzel gerçekten yani. Tren istasyonunun dışı. Evet, dönüyoruz tren istasyonunun dışına doğru. Evet, tren istasyonunun dışı şu şekilde arkadaşlar.
Mimarisi zaten değil mi?
Şöyle göstereyim geniş açıdan. Evet. Şu şekilde bir mimarisi var. Evet, şu anda çıktık. Burada taksiciler bekliyor. Ama biz Uber çağırırız büyük ihtimalle. Çünkü biz geçen sefer geldiğimizde de hep Uber'i kullandık.
Güzel yerde sevgiye.
Evet. Arkadaşlar bakalım hostel macerası nasıl olacak?
Arkadaşlar şu anda Uber'den indik. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bizim kalacağımız hostel şurası. Burası şöyle göstereyim. Cadde de bu şekilde. Hatta size şöyle göstermem gerekirse şöyle bir cadde. Burası çok güzel bir sokak. Bu cadde çok temiz bir cadde. Güzel bir yerde, merkezi bir yerde kalıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda hostelin, bizim sokak burası. Hostelin sokağı. Ve girişi bu. Şu şekilde Milan'da Roof. Aradık şimdi hosteli. Bir bayan çıktı. Kapıda olduğumuzu söyledik. İnşallah kapıyı açacak. Şehir caddesi şu şekilde. Burada hep hosteller var, oteller var burada. Şu şekilde göstereyim. Burası geniş, güzel bir cadde burası. Eşyalarımız şu şekilde kapıda şu anda. Kapıyı açarlarsa içeri gireceğiz. Merhaba arkadaşlar, burada maskemizi takmamızı söylediler. Odaya giriş yaptık şu anda. Şu şekilde rezervasyonumuz var. Hanımefendi bize yardımcı oldu. Selam. <laughs> Odaya doğru göstereceğim ben size. Şimdi odaya doğru geçelim isterseniz. Burada bayağı geniş bir odada kaldık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bayağı bir geniş oda yani. Geçen sefer geldiğimizde daha küçük bir odaydı da şu an bu çok ferah ve çok güzel yani gerçekten cidden.